Tekrar hoş geldiniz. Az evvel fail bir girişimimiz oldu. Boşlukla bir küçük anlaşmazlık yaşadık. Sizi <laughs> sıkmayalım diye tekrar kaydı açıyorum. İnşallah bunu da başaracağız. Öncelikle e, şeyi hatırlatalım. Neydi? Neyi hatırlatacaktık?
Nereden e, kuruyorum, çekiyorum?
Ha ha aynen. Arkadaşlar kooperatif oynamak için, yani böyle beraber boşlukta bizim gibi oynamak için bir Hamachi indiriyorsunuz. Hamachi diye yazılıyor. Çoğunuz biliyorsunuzdur da bilmeyen için açıklamayı yazarım. İndirdiniz. Oynayacağınız arkadaşınız ya da arkadaşlarınız dört kişiye kadar oynanıyor. Ee, sizin size bağlanacaklar Hamachi'den, sonra oyuna geçiyorsunuz. Hamachi'den bağlantıyı kurdunuz. Tamam, açtınız oyunları. Ee, oyunu tabi host, host server yapıyorsunuz. Yani server kur diyorsunuz. Oradan istediğiniz haritayı açıyorsunuz. Ve sonra oyun başladıktan sonra konsola S V alt çizgi lan boşluk sıfır yazıp enter'lıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra sizin o Hamachi'deki I P'nize arkadaşlarınız bu oyunun konsoluna yapıştırıyor. Connect. Ne oluyor la?
Ben bağırdım galiba. <laughs> Neyle bağırdım ben?
Yo Sen mi bağırdın dışarı?
Help! Help me!
Allah kahretmesin, dışarıdan biri bağırdı sanıyorum ya.
Help over here!
Dur bir dakika dur. Co- Connect boşluk o I P yazarak arkadaşlarınız sizin oyununuza bağlanacak. Neyle bağırıyorsun şimdi onu söyle bakayım.
C, C, C.
Help!
Help.
There's something here. I found something.
Burada biri var. Bir şey var.
Help over here!
Bana yardım et. Let's go.
This way.
This way gel hadi. Bu defa sıçmak yok boşluk.
Ha evet. Ondan başka var mı söyleyeceğim bir şey abicim?
Yok yok, artık oyuna odaklan, bırak başkasını. O testereciye bir daha şey yapmamamız lazım. Sıçmamamız lazım.
Aynen aynen. Testereciye şey yapmamak lazım. Ben ışığı açmamışım. Karan.
Önden ben atıyorum nasıl olsa kendim, sorun yok ya.
Hayır, yukarıdan vur şunu.
Kurbanlık koyun.
Şunu yukarıdan vur.
Ha burada burada.
Vur vur.
Yeah.
Vur vur. Bak düştü. Ne güzel.
Regler. Vissa Heinzen lit atlet indruskorna besokre altinada kerpatienter.
Almanya'da mı oynuyoruz lan? Aa, al silah sen. Silah alacaktın.
Hangi silah?
Lan burada var ya.
Ha, Colt vardı değil mi? Hemen M on altıyı şeye atayım.
Adre'yi ben aldım. Ne oldu?
No, o ne ya? Ke- kese kağıtlı adamlar var lan burada. Ne oluyor la?
Bilmiyorum abi niye?
Bu No.
Abi oyun mu sapıttı? Düştü mü? Öldü mü? Ne oldu o?
Yoktu lan bunlar. Oğlum her oynadığında rastgele şey mi açıyor bu? Psikopat mı lan bunlar?
Aa, bilmiyorum. Açıyor galiba. Burada mermi yok.
He lan, labutların orada yok mu hiçbir şey?
Şey, e, pandacının orada var mı bowling salonu?
Ha. Var.
Vay.
Bırak şimdi bowling salonunu. Oha yok artık. E ben buna şarjörün yarısını harcadım boşa. Niye?
Abi sen niye ateş ediyorsun? Ben ateş edeyim.
Harbi bir de üçlü attım. Üçlü üçlü salladım ha.
Burada bir şey yok.
Aa böyle Iron Sight'la daha iyi vurabilirsin. Al sen de al şunu.
Sen al, mermini doldur.
İyi hadi eyvallah kardeşim.
Tabanca yeter bana ya. Bakıyorum gaza geldim koşuyorsun ya.
Ya şimdi burada yaratık olmadığını biliyorum ya, o yüzden rahatım. Ayda. Bak gene bir şeyler oldu bana.
Dur.
Gel gel. Aha. Boşluk.
Dur. Benim oyun çöktü lan. Şu an oyunu evet açamıyorum.
Allah'ın kitabını çabuk geri bağlan. Ben de hareket edemiyorum. Ediyorum da. Boşluk ne olur çabuk gel. Hadi.
Bağlandım, bağlandım.
Hadi kardeşim.
Ha mermim doldu lan.
İyi oldu. Neredesin?
Yukarıdayım yine, çatıdayım. Her şey normal oldu. Başı, oyunun başı.
Çabuk çabuk çabuk. Bak bowling'in orada bekliyorum. Hadi kardeşim. Hadi çabuk.
Hadi hadi geliyorum ben işte. Eee?
Aa şey var lan. There is something strange about Doctor Pern- Pernell. Doktor Pernell'da garip bir şeyler var diyor. Notları falan hiç almadık lan. Not varmış. Masanın üzerinde bak parlıyor.
Niye söylemiyorsun abi?
Ben de rastgele denk geldim.
Bundan nasıl çıkıyorum ben çarp?
Bir, bir şeyi activate ettim. Gel.
Ne yaptın lan? Neredesin oğlum? Ha.
Hadi gel. Korkma bebişim ya, ben varım gel.
İyi ki silah sendeymiş ha.
Yalnız üçlü atıp duruyorum. Niye üçlü atıyorum ben ya? Ay sana mı vurdum pardon.
Yani hep zarar.
İniyoruz aşağı gel.
Buradan yukarı baksaydı. Ha yok mu?
Bir önce aşağı bakalım da.
Yukarı değil mi?
Ana.
Yani bölüm değişmiyor muyduk? Nereden değişmiyor?
Ha al şunları. Al al ne var ne yok. Şey şırınga. Vay lavuk şırıngayı da aldı ha. Neyse hadi gel.
Al dedin abi her şeyi.
O kadar aç gözlü olacağını düşünmedim oğlum. İyice bana benzedin sen de boşluk. Seni efendi adam bilirdik biz. Hadi çıkıyoruz.
Ya çık bakayım. Save yapabiliyor muyuz? Peki öyle bir şey var mı yani? Save yazsan.
Ha dur deneyeyim. Nasıldı? Bir arkadaş söylemişti. Bekle. Kıpırdama.
Yo daha bağlanmadı ve error verdi. Disconnect oldum. Mermilerim gitti.
Ya niye disconnect oluyorsun ya? Çabuk geri gel. Ha kıpırdama.
Kıpırdamıyorum.
Ne yok neydi? Save save ee, panda.
Use save points to save your progress diyor. Yok hacı. Multiplayer'da olmuyor galiba ya. Hazır mısın? Boşluk.
Ee, hayır. Takıldı mı ben burada resume game yazıyorum. Silahlar kalmış burada ekranda. Of, deli olacağım ben ya.
Benden mi bir şey var acaba ya?
Drop dedim, silahı yere bıraktım. Alırım biraz sonra. Ready diyorum. Evet, enteresan.
Geldi mi geri?
Heh, geldim.
Hadi yürü, tam bekleme yok, yürü.
Silah aldım. Tamam.
Harala gürele. Ay pis çakiler. Ay mermim yok. Ay!
Bir tane daha. Ha.
Bu şerefsiz çok can götürüyor ya küçücük piç. Tövbe tövbe ya. Tamam temiz.
Oha.
Temiz temiz, sıkıntı yok.
Bir şırıngayı al.
Şırınga. Ay sen misin? Bunlara sen sık da ben şeye sık. Ya da ya ikimiz de halledeceğiz, merak etme.
Ha. Bende bir şarjör daha var zaten.
Aa şu tüfek var. Bunu istiyorsan al. Ama pompalıyı da alabilirsiniz. Al al bunu al. Hadi. Testereciye kullanacağız. Unutma.
Başka mermi var mı bir yerde?
Oğlum burada bir tane daha o baltalı manyak çıkacak.
Halledersin dedim.
Tabii ki. Tabii lan. Aa! Tamam.
Neredesin lan?
Al şu pompalı mermisini de sen al. Pompalıları sen iyi kullanıyorsun. Al. Tamam. Bura temiz. Yukarı mı çıkıyorduk ya? Boşluk.
Yukarı, yukarı galiba.
Ha.
Neredesin? Ha. Evet evet, testereci yukarı.
Aha şimdi oraya. Buralara baktık değil mi?
Yok.
Burada mı? Dur. Burada mı testereci? Bir üst katta mıydı?
Görmedim.
Oğlum mermi lazım bize lan. Bize mermi lazım. Aa! Ha.
Allah kahretmesin değil mi? Nasıl kaçıyorsun direkt ya?
Hoca mermim bitti, ne yapayım ya?
Tabanca kullanan bunlara.
Onun da mermisi yok. Olsa onu kullanacağım zaten. Boşluk, ben canımı doldurmuyorum hacı.
Ne, öleceğim mi?
Mermim de yok. Bo- boşuna canımı doldurmayayım. Ben üzerime çekeceğim. Tamam mı? Koşarak. Sen de vuracaksın. Ama bak çok sakin hareket edeceğiz. Gel ben sana olayı söylüyorum. Şimdi yavaşça gel. Bak ye...
Dur.
Ne oluyor lan? Ha.
Solda mı?
Şerefsiz burada. Bak. Şimdi gel beni takip et. İkimiz de buradayız. Burada değil miydi la herif? Yanlış mı geldik? Ha dur, burada burada değilmiş, gel. Ha şurada.
Şurada, şurada karşıda. Ha.
Şimdi bak.
Ben burada durayım.
Olay şu. Sen bu koridoru şuraya bir yere geç. Ben üzerime çekeceğim ve koşacağım sana doğru. Sen de vuracaksın.
Ben geçtim.
Tamam.
Tamam. İnşallah görüyorum o karanlıkta.
Hadi bismillah.
Geliyor. İndir. Geliyor bak.
Görsem çekil.
Geliyor. Ye onu boşluk. Ye onu. Ye onu erkeğim. Ye onu. Koçum benim be.
Tamam be.
Güzel.
Oh. Çok sekiyor, şey tepiyormuş.
Ulan iyice tavşan olduk. Yem olduk ya la. Haydar'ı çekeyim bari de. Elimiz boş kalmasın.
Buralara iyice bak abi.
Tamam. Ulan karan... Aha. Pompalı.
Al.
Alayım mı? Ama mermisini sen aldın.
Ver, vereyim dur. Dur dur. Bunu vereyim.
Yani evet.
Ee, taba basayım.
At yere.
Drop diyeyim. Drop. Attım.
Heh, iyi.
Oo, dokuz mermim var.
Tamam işte tadını çıkar bebeğim. Hadi gel.
Ay dokuz. Evet.
Gel şuradan bakalım. Bir üst kata daha çıkacağız burada. Ha dur şu adamı öldürdüğümüz yere bakalım bir gel.
Dur geliyorum. Diğer odadan geldim ben.
Oğlum. Aa! Ye onu. Güzel.
Ulan.
Ulan yok, ulan yok. Dışarı çık. Aa dışarı. Aa! Oğlum ne ne kadar bedbaht adam.
Oğlum.
Dışarı çıkılıyormuş, adam çıktı, ne bileyim ben.
Abi niye çıkıyor zıplıyor ben?
Tamam sakinim, gel yukarı çıkalım. Tamam uslu uslu mermi bir oraya bak, mermi var mı? Ben şuraya bakayım. Radyo mu la o?
Dikkat bakar kör.
Ha yok. Aa gece lambası. Ben de bizim Fatoş'un. Ova. Al bari ben mi alayım ya? Oo! Orospu!
Kapıyı kapandı.
Oğlum öldür şu şerefsiz. Bu ne kim? Yere düştüm öldüm ben lan. İki canın mı kaldı?
Abi kapıyı kapadı suratıma ya.
Abi ben yere düştüm hiç çoktan ya.
Abi kapıyı suratıma nasıl kapatıyorsun ya?
Ay sıçayım. Ben mi kapattım? Ben kapat ben yere düştüm.
Evet.
Dur adamlar tekrar canlanıyor mu? Oho. Lan pis çaki. Ee, ne yapacağız?
Ya çık öldürürüz ya.
Oğlum ya e, mermi yok, bir şey yok. Ya bu nasıl psikopat bir şey ya? Boşuna bakmayalım. Lan şerefsiz. İt. Allah al öldür beni al. Canlandırsan acı.
<laughs>
Dur bari yeni kayıt olarak açayım, bekle. Bir defa başaracağız.
Canlar full.
Artık. Ay! Tamam, tamam güzel.
Ben bir shotgun attım.
Tamam canım, artık o kadar da harcayalım. Şu anda enerji daha kritik.
Orada mısın sen?
O kilitlenmiş kalmış bir tane kek.
Dikkat et, orada adam var.
Aa, bu defa yok, gel.
Aşağı iniyorsun.
Aha.
İkinci odada shotgun mermiler olması lazım.
İniyoruz.
İndim ya.
İnemiyorum. İndim.
Nasıl?
Hadi.
Mermiyi alıp geliyorum ben.
Bekliyorum.
Gelemiyorum, giremiyorum. Ha. on yedi mermim oldu lan. Tamam, geldim.
Tamam.
Yürüyeyim mi önden?
Çocuk şey yok yok. O ne lan?
O ne lan?
Aa, dışarının kapı açık. İçeriye de bakalım ama, değil mi?
Tabii dışarı. Ay içeri bakalım.
Dur şunu indireyim, bekle. Allah kahretmesin beni ya. Nasıl ıskalarsın?
Oturarak atış et.
Ya bu üçlü atış modunda bunu ben niye teke alamıyorum?
Ee, gel silahın üzerine atış şekli vardır belki. Değişik bir şekil diye.
Bilmem.
Taba basıp.
Neyse, abi bilmiyorum, çözemedim şu anda ama bir tuşu vardır herhalde. G mi acaba? Neyse, tamam olsun, üçlü atsın artık, ne yapalım.
Sola gidelim. Şu tarafta az oda varmış gibi duruyor.
Bura temiz. Bak oraya.
Burada temiz. Sola bak. Bir şey yok gibi duruyor.
Yok, tamam.
Sollu sağlı bu sefer. Ben sağa girdim. Karşımdaki odaya girseydi keşke lan. Neyse.
Tuvalete daldım, yok. Yok yok. Boş buralar. Dışarı çıkıyoruz, boş. Gel gel.
Bu odalara bakmadık ama.
Ha o doğru, o tarafa bakmıyorum. İyi de biz... Ha tamam. Beni öldüren bir yaratık.
Yukarıdan.
Aha yok.
Ha.
Bu değil. Ben az evvel bir indim, bir direkt öldüm ya. Biri bana tek attı. Ağladı böyle iğrenç bir ses tonuyla. O neydi acaba o yaratık?
Tam inşallah onunla görüşmeyiz.
Hani Left four Dead'de Witch vardı ya.
Ha hiç.
Onun gibi bir şeydi galiba. Hadi gel.
Tamam bir şey yok burada ya.
Gel çıkalım dışarıya, biraz temiz hava alalım.
Aynen. Yağmur yağıyor.
Adam Tensta. Herhalde oyunu yapan çocuk. Yerlere bak, bir şey ara.
Aynen aynen aynen. Bakıyorum.
Şu andaki görevimiz Simon, Simon'ı bul ve kurtar.
Köşelere bakıyorum.
Ee müdür çıktık da.
Çıktık da aş tünele mi atacağız?
Neye çıktık yani?
Ne olacak ya? Kapıdan mı çıkacağız? Ha gel gel.
Ha.
Burası çıkış.
Hadi bismillah. Ay. Burada kaydı durdurup yeni bir bölüm yapacağım.